Yıldırım Muhtarlar Derneği başkanımız, siyasi parti değerli temsilcileri ve yöneticileri, tarih, medeniyet, Türk sinemasına yeni bir soluk kazandırmak, genç sinemacıları Desmas adına sevgi ve saygıyla selamlıyor ve programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu e, seçkide izlediğimiz filmlerin çeşitliliği, farklılığı ileride ortaya çıkabilecek başka benzer e, yapıtları gösterebilmesi, müjdelemesi bağlamında bizleri mutlu etti, şahsen beni mutlu etti. Perspektifimizin olması gerekiyor. Perspektif olmayan insan sadece bileği güçlü bir e, resmana dönüşür, teknik resmana dönüşür. E, ben izlediğim işlerin arasında perspektifi olma ihtimali, bir perspektif geliştirme ihtimali olan Genç arkadaşlarımızın bulunuyor olmasından dolayı heyecan duydum. Duymaya da devam edeceğini söyleyebilirim. Bizler Yıldırım Belediyesi olarak bu noktada yaptığımız tüm edebi ve sanatsal faaliyetlerde insanımızın, gençlerimizin, kadınlarımızın aktif rol almasını önemsiyoruz. Yaptığımız her özel gün etkinliklerinde milli bayramlarımızda ilkokuldan liseye, üniversiteye kadar tüm çocuklarımızın aktif olarak aktif olarak rol almalarını sağlayacak yarışmalar düzenliyoruz. Şiir yarışmaları yapıyoruz, resim yarışmaları yapıyoruz. Teknolojik yarışmalar gerçekleştiriyoruz. Yeter ki çocuklarımız kendini gerçekleştirsin, kendini görsün istiyoruz. Bugün de işte birçok filmi belki sinemalarda da seyrederiz. Hatta artık Teknoloji gelişti cep telefonumuzdan, iPad'lerimizden, tabletlerimizden seyrediyoruz. Ama bu işi kendimiz yazmak istersek nasıl olur? Kendimizi nasıl gerçekleştiririz? Bunu önemsiyoruz. Aslında da Kısa Film Yarışmamız da bu bakış açısının, bu perspektifin bir yansıması. Bu yarışmamıza katılan tüm oyuncularımıza, yönetmenlerimize, kıymetli hocalarımıza, jürimize ben bir kez daha emekler için teşekkür ediyorum. Pandemi sürecinde hepimiz sosyal medyaya bağımlı hale geldik ve sosyal medya ne dediyse onu yaptık. Sosyal medya bize neyi doğru dediyse onu kabul ettik ve aslında birbirimize şucu bucu der olduk ister, ister istemez. Ve farkındalığımızı kaybettik, zamanın değerini e, anlayamadık. Orada da son saniyede saat alıp çıkmamızdaki e, simge oydu aslında. Buradan da okuyarak mühendis olabilmesi. Yüzyıllık bir hayalle evlendiği eşinden birkaç yılda ayrılınca iki çocuğun tek başına büyütebilmesi. Öncelikle belediyemize çok teşekkür ediyorum. Bizi bize, kendimize bize kendimizi ifade fırsatı sunduğu için. E, değerli jüri üyelerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sizin gibi değerli jüriden bu ödülü almak ayrıca e, güzel. E, onun dışında e, filmdeki kişi benim annem. E, canım annecim e, bana her zaman ilham olmuştur. Yani bugün eğer herhangi bir şeyi başarabiliyorsam kesinlikle onun sayesindedir. O yüzden kısaca anam sağ olsun diyorum. <laughs> teşekkür ederim. Ee, şu an bu ödülü e, gerçekten değer verdiğim hocalarımın e, insüliyetiyle almak e, kendimi çok değerli hissettim. E, çok heyecanlıyım. E, teşekkür ediyorum.